Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci sınıf matematik birinci kitap sayfa kırk iki ile elli üç arasındaki çalışmaları yapmış olacağız. Konumuz sıvı ölçme, hatırlayalım kısmıyla başlıyoruz. Görseli inceleyelim, soruları cevaplayalım demiş. Görseli inceledik arkadaşlar. Masa üstünde sürahi, bardak, şişe ve termos var ve bir tane de kovamız var. Sorularımıza bakalım şimdi. Soruların cevaplarını defterimize yazarak arkadaşlarımıza tartışalım. Cevapları defterinize yazmanız istenmiş. Biz buraya yazacağız. Siz de defterinize geçirebilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Öncelikle kalemimizi ayarlayalım ve başlayalım. Boş kovayı suyla doldururken şişe, bardak ve sürahiden hangisini kullanırsak kova daha çabuk dolar. Şimdi bunu doldurmak için kovayı arkadaşlar daha çabuk doldurmak için nasıl, hangisini kullanmamız lazım? En büyük cisim, e, şeklimizi yani cismimizi sürahi kullanmamız lazım. O zaman sürahi, sürahi kullanılmalıdır. Sürahi kullanılmalıdır şeklinde cevabımızı verdik. Diğerine geçtim. Şişe, bardak, sürahi ve termostan hangisi en az suyla dolar? Bunlardan hangisi en az suyla dolar diyor. Yani en küçük olanı soruyor. Hangisi arkadaşlar? Bardak tabii ki de. O zaman ikinci sorumuzun cevabı bardak en az suyla dolar. Suyla dolar şeklinde bunu da cevaplandırmış oldum. Üçüncü sorumuz, boş şişenin içine iki bardak su koyalım. Sonra şişeyi boş kovaya boşaltalım. Kovanın içinde kaç bardak su olur? Şimdi iki bardak suyu aldık, bunun içine doldurduk. Sonra bunu da kovanın içine boşalttık. Kovada ne kadar su vardır diyor. E biz bunun içine iki bardak su koymuştuk. E bu da buraya iki bardak su olarak geldi. O zaman kovanın içinde kovanın içinde iki bardak su vardır. Kovanın içinde iki bardak su vardır şeklinde üçüncü sorumuzda cevaplandırmış oluyoruz. Sizler bunların soruların cevaplarını da defterinize alabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Devam ettim. Sayfa kırk üçteyiz. Hikayeyi okuyalım. Soruları cevaplayalım demiş. Sami Bey sabah erkenden uyandı. Hemen sarı kız ile kara kızın yanına gitti. Onlara günaydın dedi. Sarı kız ile kara kızdan üç kova süt sağdı. Sütleri kaynatmak için eve götürdü. Bakın üç kova sütümüz var. Sorularımıza bakalım. Sütlerin şişelere doldurulacağını düşünelim. Sami Bey aşağıdaki şişelerden hangisini kullanırsa daha çok şişeye ihtiyacı olur, işaretleyelim demiş. Ne demiş bakın? Daha çok şişeye ihtiyaç olur. Şimdi az bir şişe alırsa bir sürü şişe kullanması gerekir. O yüzden buradaki en küçük Şişeyi seçerse çok fazla şişe ihtiyacı olur. O yüzden en küçük şişeyi seçmemiz istenilmiş. O da ortadaki diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz. Sütlerin bidonlara doldurulacağını düşünelim. Sami Bey aşağıdaki bidonlardan hangisini kullanırsa daha az bidona ihtiyacı olur işaretleyelim. Şimdi daha az bidona doldurmak için en büyük bidonları seçmemiz lazım. Buradaki en büyük bidon hangisi arkadaşlar? Üçüncü görseldeki mavi kapaklı bidon. O yüzden en büyük bidonu seçmemiz istenmiş bu cümlede de diyoruz. Devam edelim. Sıvıları ölçmek için hangi araçları kullandığımızı araştıralım. Arkadaşlarımızla tartışalım şeklinde ifadeler kullanmış arkadaşlar. Sıvıları ölçmek için bardak, şişe gibi veya bidon, kova gibi çeşitli e, eşyalardan yardım alabiliriz. Bunları da buraya yazmış olduk arkadaşlar diyoruz. kırk üçün cevabı olarak. Alt kısma doğru başlayalım kısmına doğru geçtik. Görseldeki standart olmayan sıvı ölçme araçlarını bularak işaretleyelim demiş. Bakın bunlardan hangisiyle sıvı ölçebiliriz? Yani içine sıvı koyabiliriz. Onları işaretlememiz istenmiş arkadaşlar. Hemen belirleyelim. Görsele baktığımızda bununla sıvı ölçebilir miyiz? Hayır. Şişeyle ölçebiliriz arkadaşlar. Bu olur. Cezve içine su koyabiliyorsak olur. Sıvı ölçebiliriz. Kepçe, kepçe olur mu? Tabii ki de olur. Cetvel olmaz. Onunla uzunluk ölçüyoruz. Tencere olur arkadaşlar. İçine sıvı koyabiliriz. Kaşık olur. İçine bir tatlı kaşığı, bir çorba kaşığı gibi içine ilaç veya sıvı koyarak ölçebiliriz. Ama bununla buradaki çocukla mesela kollarıyla uzunluk ölçebiliriz. Saatle zamanı ölçebiliriz. Sıvı ölçebileceğimiz buradaki beş şeklimizi işaretlemiş olduk. Yukarıdaki görselden farklı üç tane standart olmayan ölçme aracı yazalım demiş. Bunlardan başka ne yazabiliriz? Bardak olabilir arkadaşlar. Bir su bardağı veya bir çay bardağı deriz. O yüzden bardak olabilir. Başka? Kova olabilir arkadaşlar. Kovayla ölçüm yapabiliriz. Veya bu tatlı kaşığı veya normal kaşıksa tatlı kaşığı veya çay kaşığı ölçü birimi olarak kullanılabilir. Tatlı kaşığı şeklinde üçüncüyü de yazmış olduk arkadaşlar. Üç tane de biz bunlara ekleme yapmış olduk diyoruz. Ve alt kısma doğru devam ediyoruz. Sayfa kırk beşteyiz. Cümleleri okuyalım. Noktalı yer, yere doğru, az, fazla ifadelerinden uygun olanı yazalım demiş. Onur ve babaannesi bahçeden topladıkları güllerle gül suyu yaptılar. Gül suyunu iki bidona doldurdular. Onur, gül suyunu daha kolay taşımak için şişelere koyalım. Tahminine göre kaç şişeye ihtiyacımız var dedi.
Sonra Onur da demiş ki bence sekiz şişe yeterli demiş. Ama burada iki bidonu parçalara ayırdıklarında altı tane şişe yeterli olmuş. Diyor ki babaannesi burada. Onur gül suyunu şişeleri doldurduk. iki bidon gül suyu altı şişeyi doldurdu. Şişe sayısını doğru mu tahmin etti arkadaşlar? Yanlış mı? Yanlış. Bakın o sekiz şişe demişti. Burada altı tane şişe var. O zaman nasıl tahmin etti? Fazla tahmin etti. Çünkü sekiz şişe dedi. altı şişe yeterli oldu. Burada da doğru, az veya fazla kelimesini kullan demişti. Buraya kullanmamız gereken kelime boşluğa şişe sayısını fazla tahmin etmiştir, etmişimdir şeklinde olacak. Evet, buraya fazla kelimesini kullanmış olduk sayfa kırk beşteki çalışmamız için. kırk altıya doğru geçtik. Burada sınıfta yapılacak bir etkinlik, bir ders saatinde uygulanacak bir etkinlik var. Bunu sınıf ortamında yapabilirsiniz diyoruz arkadaşlar. kırk yedi ile devam ediyoruz. Görselleri inceleyelim. Doğru cevabın altındaki yuvarlağı işaretleyelim demiş. Sürahideki portakal suyunu hangi kaba koyarsak kap taşabilir demiş. Yani küçük bir kap olacak ki taşısın. Buradaki en küçük hangisi arkadaşlar? Bakın baştaki şişemiz. Buna sürahiyi doldurursak bu taşar muhtemelen. O yüzden birinciyi seçmemiz gerekiyor. Diğerine geçersek sürahideki portakal suyunu hangi kaba koyarsak kap tam dolabilir. Şimdi bunu taşmıştı birinci şekilde. E bu da az gelir ama buna koyduğumuzda tam denk gelebilir. Sürahi ile şişenin hacmi birbirine benziyor arkadaşlar. O yüzden tam doldurabilecek ortadaki şişeyi seçmemiz daha sağlıklı olur diyoruz. Devam ettim. Sürahideki portakal suyunu hangi kaba koyarsak kap dolmayabilir. Yani az gelir. Sürahi bakın bu büyük kaba koyarsak yarısına kadar anca dolar. O yüzden bunu seçersek tam dolmayabilir diyoruz. O yüzden kırk yedideki üçüncüye de baştakini işaretlemiş olduk. Devam ediyoruz. Birinci tema değerlendirme sayfa kırk sekiz ile elli üç arasındaki kısma geçtik. bir. Kareli kağıttaki noktaları aşağıdaki yönergelere göre birleştirelim. Oluşan geometrik şeklin ismini noktalı yere yazalım demiş arkadaşlar. Biraz küçültelim, hem soruları hem de şekillerimizi görelim. Şimdi birinci şekil sorumuzla başlayalım. iki, dört, altı, sekiz ve iki noktalarını sırasıyla birleştirelim. Oluşan geometrik şekil nedir diye sormuş. iki, dört, altı, sekiz ve ikiyi birleştirdim. Ne oluştu arkadaşlar? Bakın bu bir kare. Bütün kenarları eşit. Bu şeklimizin adı karedir. Diğerine geçtim. beş, yedi, dokuz, beşi birleştir. beş, yedi, dokuz ve beşi birleştirdim. Ne oluştu arkadaşlar bir tane? Oluşan geometrik şekil üçgendir.
Üçgendir. Üçüncüsü on beş, yirmi, yirmi beş, otuz ve on beş noktalarını sırasıyla birleştirelim. Oluşan geometrik şekli sormuş. on beş, yirmi, yirmi beş, şurası olmadı, orayı geri aldım. on beş, yirmi, yirmi beş, otuz ve on beş noktalarını birleştirirsem oluşan geometrik şekil ne oldu? Bakın yine yukarıdakinin aynısı. Bu bir kare arkadaşlar. Diğeri sıfır, bir, üç ve sıfır noktaları sırasıyla birleştirelim. sıfır, bir, üç ve sıfır noktalarını birleştirdim. Ne oluştu arkadaşlar? Yine bir üçgen oluşmuş oldu. Üçgendir dedik. Sonuncusu on, on bir, on iki, on üç ve on noktaları sırasıyla birleştirelim. Oluşan geometrik şekil. on, on bir, on iki, on üç ve onu birleştirdim. Bakın burada da bir dikdörtgen ortaya çıktı arkadaşlar. Buraya oluşan şekil dikdörtgendir şeklinde tamamlamış olduk. Sayfa kırk sekizde bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar diyoruz. Devam ettim alt kısma doğru. kırk dokuzdayız. Aşağıdaki varlıkları inceleyelim. Varlıkların numaralarını benzediği geometrik cismin isminin altına yazalım demiş. Şimdi buradaki numarayla verilenler hangisine benziyor ona bakacağız. Bir numara arkadaşlar nedir? Bir, bir silindire benzer. O yüzden bir numarayı buraya aldım. İki numara bir üçgen prizmadır. İki numarayı buraya almış oldum. Üç numara bir silindir arkadaşlar. Bakın bir numarayla benziyor. üç numarayı buraya aldım. dört numara futbol topu bir küredir. Küreye aldım. beş numara valiz veya bavul, bu bir nedir arkadaşlar? Dikdörtgen prizmadır. beş numarayı buraya alıyoruz. altı bir küp resmi arkadaşlar. altıyı buraya aldık. yedi dünya görseli, bu bir küredir. Buraya aldık. sekiz bir üçgen prizma modeli, ikiye benziyor bakın. Üçgen prizmayı aldık. dokuz zeka kübü, zaten küp diyoruz dikkat ederseniz. O da altı numarayla benzer. Yani küp noktasına yazmış olduk. Bu şekilde benzediği geometrik cisimlerin altına numaraları yazmış oluyoruz dedik. Devam edelim şimdi alt kısma doğru. Aşağıdaki ifadeleri okuyalım. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Silindirin kenarı vardır. Silindir yuvarlak bir cisimdir. Kenarı yoktur arkadaşlar. Bu bir yanlış bilgidir.
İkincisi, üçgen prizma yuvarlak bir cisimdir. Hayır, prizmalar köşeli bir cisimdir arkadaşlar. Yuvarlak değildir. Bu da yanlış bir bilgi. Kürede köşe ve kenar yoktur. Evet, küre yuvarlak bir cisim. Futbol topu mesela. O yüzden bu bir doğru bilgi. Küp köşeli bir cisimdir. Evet, küp ve prizmalar köşeli bir cisimdir. Bu da doğru bir bilgi. Dikdörtgen prizmanın köşe ve kenarları vardır. Evet, dikdörtgen prizmanın köşe ve kenarları vardır. Bu da doğru bilgi. İlk ikisi yanlış, diğer üçü doğru şeklinde sonuçlanmış oldu sayfa kırk dokuzdaki çalışmamız için. Alt kısma doğru devam ettim. ellideyiz. Dördüncü sorumuz. Çevremizde bulunan ve aşağıda geometrik cisimlere benzeyen nesneleri noktalı yerlere yazalım demiş. Evet, şöyle birazcık hem şekil gözüksün arkadaşlar hem de yanları. Bu bir arkadaşlar nedir? Dikdörtgen prizma. Dikdörtgen prizmaya benzeyen ne olabilir? İlaç kutusu olabilir. İlaç kutusu bu görsele benzer veya binalar bu görsele benzeyebilir. İki tane yazmamız yeterli. Küpe benzeyenler nedir küpe benzeyen? Zeka küpü, zeka küpü, koliler, koli olabilir, koliler veya ne olabilir? Ee, küpe benzeyen kalem tıraş. Bazı kalem tıraşları küpe benzeyebilir. Kalem tıraş şeklinde. üç tane yazmış oldum. Üçgen prizmaya benzeyen yukarıda da vardı görselde arkadaşlar. Peynir olabilir veya bu şekilde hediye paketleri olabilir. Hediye paketi üçgen prizmaya benzeyebilir. Hediye paketi olarak yazmış olduk. Silindire benzeyen görsellerimiz davul olabilir. Davul. Başka ne olabilir arkadaşlar? Sütunlar, yani cami veya işte binaların sütunları olabilir. Yuvarlak olarak gösterilen sütunlar. Davul, sütun da e, silindire benzeyen görselleri oluşturabilir. Küre, futbol topu, futbol topu veya dünya şeklinde benzediği şekilleri ifade etmiş olduk arkadaşlar. Bunları buraya eklemiş olduk. Devam ediyoruz alt kısma doğru. Aşağıdaki yapıyı inceleyelim. Yapılardaki geometrik cisimlerin isimlerini noktalı yerlere yazalım. Yukarıdan başlayalım arkadaşlar. Ne görüyoruz? Küre görüyoruz. Bir tane küre gördük. Yani iki tane gördük. Küreyi yazalım. Sonrasında dikdörtgen prizma var. Dikdörtgen prizma alalım. Dikdörtgen prizma var bakın. Burada, burada, burada çok var. Sonrasında ne var arkadaşlar? Üçgen prizma var.
Üçgen prizmalar var. Şunlar. Sonra küpler var. Küpümüzü alalım. Küp, bakın şunlar küp. Silindirimiz var. Bakın şurada mor olarak verilen silindir. Başka ne var arkadaşlar? İncelersek dikdörtgen prizmayı aldık. Sadece şuradaki kare prizmayı almadık. Kare prizma var bir de. Onu da alalım. Kare prizma var. Bu şekilde altı tane görseli buraya eklemiş olduk. Burada gördüğümüz diyoruz. Beşinci soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Sayfa elli birdeyiz. Aşağıdaki görselde geometrik şekillerden kaçar tane kullanıldığını bularak noktalı yerlere yazalım. Kare arkadaşlar nerede var? Bakın bir, başka da yok. Bir tane. Dikdörtgen nerede var? Bakın yeşilde var. Bir tane. Çember bir, iki tane. Üçgen bir, iki, üç, dört, beş tane. Hepsini saydık bakın. bir, bir, iki, beş şeklinde sonuçlarımız ortaya çıkmış oldu. Devam ediyoruz yedinci sorumuzla. Geometrik şekillerle oluşturulan aşağıdaki modeli inceleyelim. Modeli verilen renklere uygun olarak boyayalım demiş. Burada modelin uygun olduğu rengi vermiş bize. Mesela buradaki çemberler, daireleri neye boyamamız istenmiş arkadaşlar? Turuncuya. Şöyle biraz koyu bir turuncuyla bunları boyamış olalım. Hemen kalemimizi aldık ve pencerelerimizi turuncuya boyamış olalım. Siz de bunları güzelce boyayabilirsiniz. Biz sembolik olarak boyamış olacağız. Pencerelerimizi turuncuya boyuyoruz. Evet. Tamam. Şimdi kareler ne olarak verilmiş arkadaşlar? Biraz açık turuncu olarak verilmiş. Yani şu rengin biraz daha açığı kullanılmış. Şuraları bu renkle boyayabiliriz diyoruz. Evet. Biz biraz daha dediğimiz gibi hızla boyayacağız. Sizler daha detaylı boyamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle hızlanalım. Üçüncüyü boyayalım. Evet. Dördüncüye geçecek olursak da evet, bu şekilde boyamış olduk. Devam ettim. Uzun olan dikdörtgenler açık mor rengine, yani şunun da açıklarına boyanmış. Şimdi bunu detaylı bu kadar boyarsak çok uzun sürer. Şöyle birazcık arkadaşlar hızlanarak üstün körü boyayacağım. Sizler detaylı boyamalarınızı yapabilirsiniz diyoruz. Biz biraz daha görsel ortaya çıkması için şöyle boyamış olacağız. Sizler detaylı boyamasını yapabilirsiniz dedik. Diğer kulemizde hemen mora boyuyoruz.
Evet, şöyle geldik. Geldik, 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 geldik. Evet, şu şekilde boyamış olduk. Yine dikdörtgen şeklinde kapımız da mor olsun. Evet. Bunu da boyamış olduk. Tamam. Son olarak ne kaldı arkadaşlar? Kuleler kaldı. Onları da yeşil renge boyamamız istenmiş. Hemen yeşil rengimize geçtik. Evet, kulelerimizi de boyamış olalım. Bu şekilde. Siz tabi daha güzel görsellerle daha güzel kuleleri boyayabilirsiniz. Bizler de göstermelik olarak sizlere örnek teşkil edecek şekilde boyamış olduk diyoruz. Sayfa elli birdeki çalışmamız için arkadaşlar. Devam ettim. Burayı temizledim. Alt kısma doğru geçiyoruz. elli ikide sekizinci sorudayız. Numaralandırılmış geometrik şekil ve cisimlerin benzerlerini altta verilen çerçevede bulalım. Bulduğumuz geometrik şekil ve cisimlerin numaralarını noktalı yerlere yazalım. Bakın yukarıda vermiş. Aşağıda bize numaraları doğru şekilde bulmamız isteniyor. Hemen belirleyelim. Buradaki mesela küp, bakın bir numara. Bir numaraya küp yazmamız gerekecek. Şurası bir numara. Devam ettim. Devam ettik. Dikdörtgen nerede arkadaşlar burada? Bakın yedi numarada. Buraya yedi numara. Bu kare beş numara. Yukarıda beş numarada. Bu çember on bir numara. Bu küre sekiz numara. Ya da daire diyebiliriz. Daire sekiz numara. Bu küreye benziyor. Yani şu ikisi birbirine benzemiş. Bakın daire iki numarada şu yeşile benzemiş. Bunu iki numara yazdım. Birisi küre, şu küre. Diğeri daire. Aradaki farka dikkat ediniz. Üçgen prizmamız üç numara. Buradaki üç numara. Üçgenimiz dokuz numara. Dikdörtgen prizmamız dört numara. Silindirimiz on numara. Ve son olarak kare prizmamız da altı numara. Burada karşımıza gelen bütün numaraları karşılıklı eşleştirmiş oluyoruz bu çalışmamız için. Devam ettim alt kısma doğru. Sayfa elli üçteyiz. Verilen standart olmayan ölçme araçlarından hangisini daha az kullanarak kovayı doldurabiliriz? İşaretleyerek nedenini noktalı yerlere yazalım demiş. Birlikte yapalım arkadaşlar. Daha az kullanarak kovayı dolduracağız. Yani büyük bir şeyle doldurmamız lazım. O yüzden neyi seçeceğiz arkadaşlar? Sürahi seçeceğiz. Bakın neden? Daha az kullanmamız için şöyle yazalım açıklamasına da.
Hangisini daha az kullanarak kovayı doldurabiliriz dedi. Sürahiyi kullanarak sürahiyi kullanarak daha az e, kullanarak doldurabiliriz ama bu nedeni olmadı. Şöyle yazalım nedeni için arkadaşlar, tekrar aldım. Buradaki en büyük kabı seçmemiz lazım. Buradaki buradaki en büyük kabı seçtik diyelim. En büyük en büyük kabı seçtik şeklinde sebebini yazdık. Özür diliyoruz arkadaşlar. İki defa yanlış tuşa tıkladık. Şimdi düzelttik. Burada en büyük kabı seçerek nedenini de açıklamış olduk. Onuncu sorumuz, verilen standart olmayan ölçme araçlarının hangisini daha çok kullanarak damacanayı doldurabiliriz? İşaretleyerek nedeni noktalı yerlere yazalım demiş. Daha çok kullanarak, yani daha çok e, hangisini kullanarak en küçük olanını seçerek bunu daha çok uğraşarak doldururuz. Buradaki en küçük kap hangisi? Kaşık arkadaşlar. Burada da kaşığı seçmemiz gerekiyor. Buradaki en küçük buradaki en küçük en küçük eşyayı seçtik diyelim bunun içine. En küçük eşyayı seçtik. Eşyayı seçtik. Çünkü bunu en küçüğü seçersek çok fazla uğraşarak doldurmuş oluruz diyoruz. Bu şekilde sebebini de vermiş olduk. on bire geçtim. Bardaktaki suyu verilen standart olmayan ölçme araçlarının hangisine koyarsak dolmayabilir. İşaretleyerek nedeni noktalı yerlere yazalım demiş. Bakın bunu bunlara koyarsam dolar ama sürahiye koyarsam sadece dibinde su olur. O yüzden sürahiye koyduğumuzda dolmamış olur diyoruz. Sürahi daha büyük olduğu için o dolmaz diyelim. Sürahi daha büyük olduğu için daha büyük olduğu için o dolmaz şeklinde on birin sorunda cevabını vermiş olduk ve sayfa elli üçü de tamamlamış olduk arkadaşlar. Burada birinci tema değerlendirmeyi de tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda ikinci temayı ele alacağız. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.